Kaç puan almışsın oğlum sınavdan? Ama 343 aldım. Alo daya nasılsın iyisin iyi bende sağ ol oğlan kaç aldı? 417 aldım. Yüksek almış bu ya dur teyzemin kızı salaktır onu arayalım. Alo teyze ya sana ne nasılım iyi miyim kızı kaç aldı onu söyle. 269. Oo sağlık olsun bizimki 343 aldı hadi bir daha üniversite sınavında ararım. Alo abi oğlan kaç aldı kesme? 202. Of, of, of sağlık olsun abi bizimki 269 Evet en rezil sizinki şu an hadi Ne bak ya bir hale bizde kaldı Kimi arayalım Bacana ara onun oğlu disleksi He şu B'leri de gören dur arayayım Alo Bacana oğlan sıçtı mı? He barajı geçemedi. He o bizimki 202 ya. i̇yi iyi hadi. Ne yapacak? Kimi arayacak? Barajı geçememiş ki ya. Dur bir amcamın oğlunu arayalım. O batırmış. İyi de onun oğlu daha bu sene kreşi bitirdi. Oğlum sen de ana sınıfı karnını çıkar. Alo amca, bu senin oğlan bu sene arkadaşlarla uyum ve geçinme kaç yıldız geldi? 3 yıldız. Abbo bizimki 5 yıldızmış daha kaç sene önce. Hadi amca.